Söyleyecek bir şey yok abi, görüyorum gözle. Kapatan kapatana milyonlarca. Bitti.
Sen kış sezonu nasıl geçirdin?
Hiç gerek yok.
Sen kış sezonu mesela şu an konsunya mal mı satıyorsun?
Ayakta durabilene aşk olsun. İmalatçının parasında geçiniyoruz abi. Ha, bitti. Ha, konsinya satıyoruz tabii.
He. Peki kiranızı ödeyebiliyor musunuz?
Ödüyoruz çok şükür.
He?
Şimdilik ödüyoruz.
Şimdilik ödüyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Peki yılbaşında kiralara zam geldi mi?
Geldi. Ya biz hepsi mal sahiplerine çalışıyoruz abi.
Dolar bazında. Bu işsizliğe rağmen kiralara zam geldi mi?
Geliyor geliyor abi, her şey zam geliyor.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Bazı yerlerde belki kirası onların yüksekti, indirim yapan yerlerde olmuş. Veya sabit tutanlar da var.
Olmuştur illaki. Ya o da var ama yok yani, ne kadar ne yaparsan yap. Pırlanta satsan satmadıktan sonra abi çöptür.
Abi senin ürünleri gördüm ben, gerçekten pırlanta ama
Ya yok abi, o yok, gelen giden yok. Beni konuşturmaya çalışıyorsun ufak ufak ama gerek yok. Basma. Gerek yok yani. Bitti Laleli, Türkiye bitti.
tamam abi bitti diyorsun da mesela şimdi abi yazlık sezona giriyoruz.
Mecbur duruyoruz, başka iş bilmiyoruz. Aynen. Gireceğiz gene, bekleyeceğiz.
Bu sezonda böyle giderse evet.
Bak Laleli'de ben şunu söyleyeyim abi. Ben 93'ten beri Laleli'deyim. Hani şunu izah etmeye çalışıyorum ben genel anlamda. Hani buranın da büyüdük, başka iş bilmiyoruz. Malı varlığı olan satar eder, borç harç, burada duracağız mecbur. Başka bir iş bilmiyoruz.
Başka iş bilmiyorum.
Aynen. Hani bundan sonra da köprü altı. Yapacak hiçbir şey yok. Yani herkes bütün varını yoğunu yatırıyor.
Yani burayı bırakırsam başka bir işte yapamam mı diyorsun?
Ya yaparız da yani bildiğimiz iş bu.
He. Bildiğimiz iş bu.
Bizim iş bu yani, 13 yaşından beri bu sektördeyim abi. Yani ne yapacağım? Bekliyoruz ha bugüne. Hep yeni, yeni bir niyet.
Peki abi bak şimdi yazlık sezonun en hızlı dönemi şimdi Şubat, Mart, Nisan değil mi abi?
Nisan, evet. Evet abi.
Bu 3 ayda umduğunu bulamazsan veya bu esnaf umduğunu bulamazsa ne olur?
Aynen. Laleli diye bir şey kalmaz. Merter kalmaz. Ya Türkiye kalmaz. Zaten söyleyeyim abi. Tarım mı var? Tarım öldü. Hayvancılık yapay hayvancılık yaptı. Bu ülkenin tekstilden başka var mı bir şey baba? Var mı? Hani bir gelirin var mı? Senin benzin mi çıkıyor? Petrol mü çıkıyor?
Üretim, en iyi üretim tekstilde var.
Tamam ne? Milyonlar burada ekmek yiyor.
Altyapısı da var.
Milyonlar burada ekmek yiyor. Ondan sonra tutuyorsun diyorsun ki benim tekstille işim yok. Ya kardeşim senin tekstille işin olmadığında bu milyonlar bunu. Şu aksesuarda milyonlar ekmek yiyor. Şu kürkte milyonlar ekmek yiyor. Sadece Laleli değil.
Fermuarı var, astarı var, telası var.
Hani bunun her şeyi var. Atölyesi var, işçisi var, bilmem nesi. Bunlar hep ayrı faktörler. Sen burayı bitirdiğin zaman hepsi bitmiş oluyor yani. Binlerce dükkan kapattı yani. Al gittiler Mısır'a, ne oldu? Geri geldi. Ya milletin gözünü boyamak da iş olmaz abi. Hükümetin şuraya bir şey yapması lazım, başka bir şey değil. 17 dolar, 18 dolar bir kilo tekstil ya. Çin, kargodan bahsediyorum.
Kargo ücreti mi?
Bakın Çin hükümeti Moskova'dan günde bir kere bedava uçak kaldırıyor.
Süspanse ediyor yani.
Bedava uçak kaldırıp kendi ülkesine müşteri gelmesi için. 2 artı bir evim var. Kapını çalıyor, diyor ki bir odasını bana ver, al bu da görevin diyor. Bunu çalışacaksın, bu kadar sana iş imkanı sağlıyor. Bizimkiler kapatıyor, bırak iş.
Ha, devletten teşvik alıyorlar.
Alıyorlar, almaz olurlar mı? Bizimkiler burada Lasiyat gelmiş Laleli'de fuar yapıyor. Oğlum bunu burada değil. Geçen yurt dışında kendini göstereceksin. Bunu buraya gelen turist zaten senden daha iyi biliyor.